Evet, Osmanbey dönemi genişleme, Osmanlı en geniş sınırlar diye videoya girdiniz. Şimdi bu videonun olayı nedir? Değil mi? Ona bir bakalım. Şöyle ki Osmanlı tarihini araştırmaya başladığınızda, giriştiğinizde ne yaparsınız? Bu işte Osmanlı nasıl genişlemiş, yüzölçümü falan filan merak edersiniz, aratırsınız. Biz de arattık zamanında ama çok değişik sonuçlarla karşılaştık. Nedir o değişik sonuçlar? Biri 5 milyon 200 bin diyor, biri 19 milyon 900 bin diyor. Yıllar da çok farklı. İşte örneğin bu harita en meşhuru 1683'e, yani 2. Viyana kuşatması öncesine ithaf ediliyor. 2. Viyana kuşatmasından sonra işte 1699 Karlofça'ya giden yolda birçok toprak kaybettiğimiz için 1683'ün en geniş sınırlar olduğunu iddia edip 5.2 milyon olduğunu söyleyenler işte bu harita üzerinden iddialar var. Ki bu haritanın da kime ait olduğunu bilmiyoruz. Şu haritanın da kime ait olduğunu bilmiyoruz. Burası 1587 demiş. İşte doğuda Safevileri mağlup edip Hazar Denizi'ne kadar ulaşıldığı dönemim. Aynı şekilde burada da Yılmaz Öztuna'nın haritası var. Burada en azından kime ait olduğunu biliyoruz ama burada da değişik bir harita var. Fas'la Lehistan bir süre himaye altına alınıyor. Ondan dolayı onları almış. Üstüne üstlük Afrika'nın ortasından da bir çizgi çekmiş. Bayağı yani büyütmüş olayı. Bu haritada 1592'ye ait olduğunu belirtiyor. Yani 3. Murat dönemi. İşte 19 milyon 900 bin bu haritaya ait. İşte arada çok büyük uçurumlar var. Yani hangisi doğru bilemiyoruz. Yılını bile bilemiyoruz. Ne dönem? Yani en azından deseler, yani garanti olarak bilsek işte 1683, o zaman gideceğiz bakacağız 1683'te neymiş bu olay. İşte bunu bilmediğimiz için dedim ki sıfırdan başlayalım. Osman'dan girelim, Vahdettin'den çıkalım. Böyle bütün yıllara, bütün dönemlere bir bakalım. Bu gelişme nasıl olmuş, nerede ne alınmış, ne verilmiş. Yani tamamen fetihler ve işte o yerleri kaybetme noktasına bakacağız. Yani almalar, vermeler toprak bakımından. Bunları inceleyeceğiz. İşte ilk önce bir Osman Gazi'ye başlayalım dedik. Ve tabii ki bunu yaparken güzel, önemli kaynaklar kullanacağız. Kaynaklara geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Biz sonuç olarak Osman Gazi dönemini sonunda, yani 1324 için bir sayı bulduk. Bir yüz ölçümümüz var. Ama bunu kesin net olarak düşünemeyiz. Yani çünkü o dönem harita çizilmiyor, işte ne bileyim sizin yer burada bitiyor, bizimki burada, işte ne bileyim işte kuzeye 40 derece, 30 derece falan öyle bir muhabbet yok. Öyle bir sınır mınır yok. Sadece bildiğimiz kaleler var. İşte bazı ovaları biliyoruz. Bazı işte o ırmağa, o dereye, o göle yakınlık falan filan. Bu az sonra belirteceğim 7 kaynaktan alabildiğim bilgiler ışığında bir harita oluşturdum. Dediğim gibi %100 sonuç değil ama en iyi sonucu çıkarmaya çalıştım. Şimdi kaynaklarımızı alalım.
Evet, ilk başta iki tane Halil İnalcık kaynağımız var. Birincisi Devlet-i Aliye serisinin birinci cildi. Çok önemli bir eserdir. Son, yanlış hatırlamıyorsam kaç, 2000'den sonra ele almış olması gerekiyor. Bu eserde Osmanlı'nın klasik dönemini, yani 1300'den 1606'ya kadar olan dönem anlatılıyor. Bu kitaptan işte Osman Gazi için anlatılan yaklaşık 10-20 sayfalık bölümden yararlandık. Burada Doğu Batı Makaleler diye bir eseri var yine Halil İnalcık'ın. Burada ana konu Osmanlı değil. Onun dışında Türkiye Cumhuriyeti, onun dışında Türkoloji gibi gibi bir sürü konudan bahsediyor. Yani bir sürü makale var. Bir makalede kuruluşla alakalıydı. Dedik seni de kırmayalım, sen de gel dedik. Yani iki tane Halil İnalcık kaynağımız var. Bir sonraki kaynağımız Zinckeisen'in Osmanlı tarihinin birinci cildi. Birinci cilt 1453 İstanbul'un fethine kadar anlatılıyor. Zinkeisen dayı da işte 19. yüzyılda Osmanlı tarihini ele almış. Alman bir tarihçi, Osmanlıca bilmiyor, yani Türkçe bilmiyor. İşte tamamen işte Alman, Venedik, Fransız kaynaklarından yola çıkarak bir eser ortaya koymuş. Hatta ben de geçen gittim aldım işte kütüphaneden. 1840'lara ait bir nüsha buldum. En eskilerinden. Almanca zaten saçma bir dil. Bu o dönem daha da saçma. Mesela işte Karacahisar yazıyor. Karacahisar yani S yerine, pardon S harflerini F gibi yazıyorlar eskiden. Böyle tamamen saçma sapan bir şeymiş o dönem Almanca. Bugünden daha saçma. Devam edelim. Yine Alman bir kaynak. Daha doğrusu Avusturyalı. İşte Alman, Avusturyalı. Bence ikisi de aynı cacık ama Hammer dayımız var. Yine 19. yüzyıla ait. Onun da birinci cildini aldık. Yine birinci cilt 1453'e İstanbul'un fethine kadar. Ve Hammer dayı aynı zamanda 1299 o kuruluş yılı var yani, hep ederiz işte 1299, 1922. O 1299'u biz kimden alıyoruz? Hammer dayıdan. Hammer dayı o 1299 tezini ortaya atmıştır. Mesela Halil İnalcık'a göre 1302. Neyse şimdi oralara girmeyelim. Oraya girersek video uzayacak. Devam edelim dayıoğlu. Müneccimbaşı tarihi var. Müneccimbaşı da 17. yüzyılda Osmanlı tarihini ele almış. Yani 17. yüzyıla kadarki kısmı. Onlar da işte tabii 19. yüzyıla kadarki kısmı ele almışlar. Burada da birinci cilt yine İstanbul'un fethine kadar. Burada da Osman Gazi dönemi için anlatılan bölümden yararlandık. Devam edelim. Aşıkpaşazade tarihi belki de en önemli tarih. Herkes buradan yararlanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Hammer'le Zinkeisen ikisi de yararlanmış. Yararlanmış diye. İkisinden biri kesin yararlanmıştı. Kaynaklarına bakmıştım çünkü. Yani öyle bir kaynak. Almanların bile yararlandı. Büyük ihtimalle Hammer yararlanmıştır. Zinckeisen'ın şeyi yok, Türkçesi yok. O bakımdan Aşıkpaşazade tarihi çok önemli. 1450'lerden sonra kaleme almaya başlıyor. Kendisi işte 1400-1298 o civarlarda doğmuş. Özellikle 2. Murat Fatih ve 2. Beyazıt'ın ilk yılları için kesinlikle çok önemli bir kaynak. Onun dışında daha öncesi, yani Yıldırım ve öncesini görmemiş biri. Bunu unutmamak lazım.
Ama Yıldırım öncesinde bildiğimiz şeyler de Aşık Paşazade'den. Aşık Paşazade'ye birileri anlatıyor ve o dönemde işte onun eline geçen kaynaklar var ama onun eline geçen kaynakları bilmiyoruz. Ama mesela şeyi biliyoruz. İşte Yıldırım'ın döneminde paşalık yapmış Timurtaş Paşa'nın oğlundan öğreniyor Yıldırım dönemini örneğin. O bakımdan önemli bir kaynak. Ondan da yararlandık tabii ki Osman Gazi dönemi için. Ve son kaynağımız Erhan Afyoncu'nun Sorularla Osmanlı İmparatorluğu. Bu kaynaklar arasında büyük ihtimalle en günceli Erhan Afyoncu'nun bu eseri olmalı. 2004-2010 arası bir şey olmalı. Yani bu seriyi, o Sorularla Osmanlı İmparatorluğu serisini yazmış. Bu 6. cildi. Osman Gazi niye 6. ciltte diyeceksiniz. Şöyle ki karışık ilerlemiş. Zaten kapakta da gördüğünüz gibi 2. Mahmut var. Yani bu kitapta 2. Mahmut, Tımar Sistemi, Viyana Bozgun Yılları, Islahat Fermanı falan oralarda işleniyor. Çok karışık gitmiş yani. Birden oradan oraya, oradan oraya zıplamış. Bence güzel aslında. Karışık şekilde ilerlemesi. Oradan da işte yaklaşık 10 sayfalık bir kısımda Osman Gazi dönemine parmak basılıyor. Devam edelim. Evet. Şimdi ilk önce neye bakmamız lazım? Osman Gazi ne kadar devraldı? Ona da bir bakalım istedim. Ama onun için net bir şey söyleyemeyiz. Zaten çoğunluğun bildiği gibi Osman Gazi nereye devralıyor? Daha doğrusu Ertuğrul Gazi döneminde nereler? Bu dayıoğullarının elinde. İşte Osmanlılar diyeceğim de Ertuğrul Gazi Osmanlı demek biraz garip geldi. Neresi var? Domaniç'te Söğüt. Domaniç'te Söğüt'ü biliyoruz. Hep anlatılır. Kitaplarda da aynı şekilde böyle geçiyor. Söğüt'te kışlar, Domaniç'te yazlar geçiriliyor. Ama şu arada kalan mesafe. Orası için bir şey bilmiyoruz. İşte internette dolan haritalarda genelde arayı katmışlar. Arayı katmışlar. Biz de katalım dedik. Katarsak ne olur? 2000 kilometre kare olur ama doğru olmaz. Hani şöyle doğru olmaz. O aradaki mesafe mesela Bozüyük var, pazar yeri var. Bunlar Osmanlı'da mıydı? Daha doğrusu Ertuğrul Gazi'nin himayesinde miydi değil miydi bilmiyoruz. Yani bunlara ithafen bir şey yazmıyor kaynaklar diyor. Arası da ondaydı, onun yönetimindeydi. Böyle bir şey bilmiyoruz. Bu bakımdan 1200 ile 2000 kilometre kare arası demek daha doğru olacağını düşünüyoruz. Domaniç ve Söğüt'ü yani toplarsak 1200 yapıyor. Aradaki yeri toplarsak 2000 yapıyor. Yani bu aralıkta bir yer. Ama net bir şey söylemek doğru değil. O bakımdan soru işaretini yapıştırdık. Bu şekilde başlayalım. Evet, şimdi Osman Gazi döneminin fetihlerine geçelim. Osman Gazi fetihlerini uzun uzun anlatmak isterdik ama direkt geçeceğim çünkü video çok uzayacak. İşte 1284'e kadar her şey güzel. 1284'te ne oluyor? Ermeni Beli Muharebesi yapılıyor Tekfurlarla. Ondan sonra bir savaşlar silsilesi başlıyor. İlk başta 1286'da Kulacahisar. Direkt burada Söğüt'ün batısında bulunuyor. İlk önce orası alınıyor. 1288'de Karacahisar ikinci başkenti oluyor Osman'ın. Erhan Afyoncu önemli bir fetih olduğunu belirtiyor. Özellikle Selçuklu, Anadolu Selçuklu döneminde de fethedilmeye çalışılmış ama çetin bir kale olduğu için çok uğraşılmamış. Öyle kenarda kalmış bir kale. Onu alıyor. İkinci merkez oluyor. Söğüt başta, ikinci merkez Karacahisar.
Karacahisar'dan sonra ne oluyor? 91-92 döneminde Taraklı Göynük, Yenice Mudurnu ele geçiriliyor. Bu arada Taraklı'nın neden adı Taraklı olduğunu belirteceğim şimdi size. O dönem öyle bir tarak imalatı yapılıyormuş ki Taraklı'da Doğu Roma başkenti olan İstanbul'da bile tarak satılıyormuş. Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın. Neyse ondan sonra işte orası alınıyor, ediliyor falan filan. 1299'a geliyoruz. Birkaç sene böyle bir şey takılmış Osman Gazi. Ondan sonra ne oldu 1299'da? Meşhur Bilecik'le Yarhisar Tekfur'un çocuklarının düğünü. Ne oldu o düğünde? İşte Osman Gazi'yi çağırıyorlar. Ondan sonra Harmankaya Tekfur'u işte Osman Gazi arıyor. Osman. Harmankaya Tekfur da Mihal. Mihaloğulları Akıncıların atası. Mihal arıyor, diyor ki Osman sana tuzak kuracaklar diyor falan filan diyor. Osman tamam diyor, eyvallah kardeş diyor. Yazdım numaranı kenara falan, seni unutmayacağım diyor. Seni de göreceğim diyor. Hakikaten görüyor ondan sonra. Neyse ondan sonra Osman bunlara karşı bir tuzak yapıyor. Bilecik'te Yarhisar alıyor. Yarhisar kızını alıyor. Soyunun devamını getirtiyor zaten o Nilüfer Hatun. Paralel olarak kim o? Turgut Alp de İnegöl'ü alıyor. İnegöl nerede? İnegöl neredeydi? Burada. İnegöl'ü Turgut Alp alıyor. Biraz daha uzakta. Yarhisar Bilecik zaten yan yana, onları Osman Gazi böyle paketliyor, alıyor falan filan. 1299. Bunlar cepte. Ondan sonra 1301'de Yenişehir'e dalıyor. Yenişehir zaten yeni başkent oluyor. Onun dışında kenardaki Köprühisar, Marmaracık şu civarda bir yerde olacak ama hepsini eklememişim buraya. Oralarda alınıyor. Ondan sonra 1303'te Bursa'ya dalıyor abi. Yani Bursa'nın civarında ne varsa alıyor. Kestel, Kite, Pınarbaşı, Mudanya hepsi gidiyor. Hepsini tokatlıyor. Hatta şöyle bir şey var, onu unutmayalım. Kite'yi alıyor, ondan sonra Uluabat Tekfur var şuralarda bir yerde. Onunla bir antlaşma yapılıyor. Diyor, orada bir şey söz veriliyor. Diyorlar ki, neydi bir dakika? Hatırlamaya çalışayım. Ha. Köprüden Uluabat Gölü'nün karşısına geçilmeyecek işte. Uluabat'a geçmek için, yani şuraya geçmek için bir köprü kullanılması gerekiyor. Osmanlı Hanedanı, yani Osman'dan sonraki gelenler tabii ki bu sözün arkasında duruyorlar. Ne yapıyorlar? Köprüden değil gemiyle geçiyorlar. Evet, tarihte böyle olaylar var. Neyse. <laughs> Devam edelim. Ondan sonra 1304'te bir Sakarya'ya dalıyor. Niye hep buradayken birden oraya daldık? Neden? Çünkü Roma İmparatorluğu'yla İlhanlar arasında bir ilişki ortaya çıkıyor, bir ittifak ortaya çıkıyor. İşte diyorlar ki siz bize kız verin, siz şey yapalım falan filan, bizi kurtarın diyorlar. İşte burada beylikler, 3 günlük beylikler bizim 1000 yıllık imparatorluğu parçalayacak, edecek falan filan, kardeş yardım et diyorlar Moğollara. Moğollar da tamam abim diyor, size 21 asker göndereceğiz falan diyorlar. Bu sözü veriyorlar ama tutmuyorlar. Ama işte o ara bir gergin durum yaşanıyor sonuçta. Yani büyük ihtimalle Osman Gazi'nin şeyleri tutuşmuştur. Ondan sonra ne yapıyor? O yolla aradaki yerleri alıyor. Ne yapıyor? Dalıyor Sakarya'ya, Geyve'yi, Karaçepüçük, Mekece'yi, Karatekin'i, ne var ne yok alıyor. Oraları alıyor. İşte 1304-1305, daha doğrusu oğlunu salıyor. Orhan gidiyor. O dönemler işte 24-25 yaşında böyle genç yakışıklı falan gömlekle geziyor. O dönemler gidiyor alıyor oraları.
Osman Gazi o zaman takılıyor. Biraz işte yaşlanma dönemi başlıyor. Çok böyle artık fetihler duruyor, ediyor falan. Ondan sonra 1326'da Bursa alınıyor. Şimdi Bursa'yı Osman Gazi'ye katsak mı, katmasak mı? İşte bazı yerlerde çoğunluk zaten böyle bilir. İşte Osman Gazi hasta yatağında yatıyor böyle. 6 Nisan'da Bursa fethediliyor, geliyor söylüyorlar. Ondan sonra tak o gece 6-7 Nisan'da ölüyor. Bazıları böyle anlatıyor. Öyle düşünürsek katmak doğru olur çünkü Bursa kuşatması yıllar önce başlamış. Ama onun yanlış olduğunu son kaynaklarla ortaya çıkıyor. Halil İnalcık ve Erhan Afyoncu 1324'te vefat ettiğini belirtiyor. Ve bu şekilde 1326'da da yaşamadığı için Bursa'yı Orhan Gazi'ye yazıyoruz ve ondan dolayı orada küçücük mor bir şey kalmış oluyor. Doğrama toprağı. Evet ama tamamen kenarında işte Kite, Kestel, Pınarbaşı, Bursalılar bilir zaten, hepsi Bursa'da bugün. Oralar alınmış. Sadece ortada Osman Gazi merkezin olduğu yer yok. Devam edelim. Evet, tarihi belirsiz. Tarihi belirsiz 3 tane nokta var. Bir Drazali çok önemli bir hisardır. Çünkü direkt İznik'in dibinde. Yani bununla beraber sonuçta İznik tarafından da bir sınır çizmemiz gerekiyor. Burada çok yararlı oldu. Yani burası neredeyse %100 gibi bir şey diyebiliriz yani. İznik'in direkt dibine kadar gelmişiz. Orada da bir hisar kurulmuş. O hisar sayesinde İznik'in dibine kadar gelindiğini biliyoruz. Yani İznik 1331'de alınıyor. Ama Drazali Hisarı'yla yani İznik'in dibine kadar gelindiğini öğrenmiş oluyoruz. Onun dışında Eskişehir İnönü. Buraya eklemedik ama zaten hemen Karacahisar'ın dibinde. Yıllarını bilmiyoruz ama kesinlikle geçiyor. Mesela Müneccimbaşı tarihinde 1301'de yanlış hatırlamıyorsam ya da 1300 olmalı. Bu işte İnegöl, Yarhisar, Bilecik'in alındıktan sonra Osman Gazi bakıyor şey genişledi, böyle şey yapalım. İşte herkes bir yere baksın, valilik sistemi gibi bir şey getiriyor. İşte orada Orhan'ı Eskişehir'e atıyor. Yani 1301'de en geç gelmiş ama tam olarak yılını bulamadım. Kaynaklarda geçmiyor. Bunlar da şu altta yazan 4 belde Sorkun, Düzce, Konuralp, Bolu. Bunlar kaynaklarda geçiyor ama hepsinde geçmiyor. Yani tarihi belli değil ya. Yani mesela Sorkun'u şey yazmış, bir tek Müneccimbaşı yazmış. Müneccimbaşı dışında kimse yazmamış. Ondan dolayı öyle eledik. Hiçbirinde yok. Düzce, Konuralp, Bolu Müneccimbaşı'nda var. Aşıkpaşazade'de de var ama diğer kaynaklarda yok ve Müneccimbaşı da, pardon Aşıkpaşazade de Düzce, Konuralp ve Bolu'yu tam Osman Gazi ve Orhan Gazi'yi anlattığı konuların arasında bir yere sıkıştırmış. Çünkü zaten bu Konuralp'i işte Osman Gazi'nin komutanı olan Konuralp alıyor zaten. Düzce'yi de aynı şekilde, Bolu'yu tam hatırlamıyorum. Akçakoca da almış olabilir. Oraları tam bilmiyoruz ama diğer kaynaklarla karşılaştırdığımız zaman bunları göremiyoruz. Bu bakımdan bu dört beldeyi almadık. Alsaydık işte Sorkun yaklaşık burada olacaktı. Diğerleri de şuralarda bir yerlerde takılıyor olacaklardı. Onları almadık. Sonuç olarak böyle bir harita oluştu. Nerede o haritamız? Gelsin mi? Gelebilir. Geldi. İşte bu haritayı Google haritalar tarafından oluşturduk.
Dediğimiz gibi şurada bakın Pınarbaşı şurada, Bursa'nın merkezi burada. Yani direkt dibinde. Şurada da ne yapmışız? 21.121 kilometre kare demişiz. Her şeyi eklediğimizde. Şimdi Pınarbaşı'yı da direkt daha hemen detaylı gösterelim. Pınarbaşı direkt burada gördüğünüz gibi direkt Osman Gazi Beldesi'ne de direkt bağlı olduğunu da burada görüyorsunuz. Yani buraya kadar gelinmiş. Yani o bakımdan biz dedik ki olsa olsa en fazla 100 kilometre kare olabilir ki daha da küçüktür büyük ihtimalle. Mesela Fatih İstanbul aldığında İstanbul ne kadardı? 20 kilometre kare. O küçük bugün işte Fatih ilçesi. Büyük ihtimalle 100 kilometre kareden de daha küçüktür ama biz yuvarladık ve sonuç olarak ne dedik? 1324, 21.000, 21.000, oldu. 21.000 kilometre karedir. Arada böyle geç geliyor falan filan. Tabii olur öyle şeyler. Olur öyle vakalar. Türk polisi yakalar inşallah. Neyse. Sonuç olarak böyle bir şey ortaya çıktı. 1324 21.000 kilometre karedir dedik bize göre. Bu şekilde Osman Gazi oğluna 21.000 kilometre karelik bir diyar bırakmış. Yani İstanbul 5300 kilometre kare ise yaklaşık 4 tane İstanbul diyebiliriz. Tabii ki Silivri, Şile falan oraları da katarsak öyle bir yer. Evet, 21.000 kilometre kare fena değil. Yanlış hatırlamıyorsam Hollanda 41 bin veya 42 bin kilometre kare civarı bir şey. Yani Hollanda'nın yarısını Orhan Gazi'ye bırakıyor ama bakalım bu Hollanda'nın yarısı kadar büyüklükteki olaydan neler olacak, neler olmayacak. Evet. Yani en başa dönecek olursak işte 1200-2000 kilometre kare demiştik. Yani Osman yaklaşık 20.000, 19.000 kilometre kare cebe atmış oluyor. Evet. Bu şekilde ilk videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Yorumlara ne var ne yok yazın. İlla yanlış yaptığımız bir şeyler vardır. Ne bileyim, konuşmada, betimlemede bir yanlışlık olabilir. Burada bir sıkıntı görmüş olabilirsiniz. Her şeyi yazın. İkinci videoda Orhan Gazi'de daha güzel olsun. Orada işte 1224'ten alacağız. Bursa'nın fethiyle 1362'ye kadar, Edirne'ye kadar güzel bir yolculuğumuz olacak inşallah. Bakalım hayırlısıysa devam ederiz. Şimdi biz oturup o kaynaklardan, zaten o kaynaklar aynı zamanda Orhan Gazi için de yararlı olacağını düşünüyorum. Orhan Gazi dönemi için araştırmalara başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.